Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Tuğba Büyüküstün'den yeni görüntülerle sizlerleyim. Hayırseverliğiyle seçilen Tuğba Büyüküstün yeni paylaşımlar yaptı. UNICEF'e bağışta bulunan Tuğba Büyüküstün depremden zarar gören çocuklar için yardım kampanyasına koştu. Herkes gibi Tuğba Büyüküstün de hayırseverliğiyle seviliyor, seçiliyor. Tuğba'dan en güzel kareleri, muhteşem fotoları sizlere sunuyorum arkadaşlar. Sizlerden en güzel görüntüler izlemek için kanalıma abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.